Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı işler diliyorum. Ee, Massey Ferguson'un içindeyiz. Massey Ferguson beş S yüz otuz beşin içindeyiz. Ee, arkamızda Caselli marka bir ramuk var. Ee, onun içinde yeşil mercimeklerimiz var. Yeşil mercimeklerimizi hasat ettik. Bizim e, çiftliğimize, köyümüze Konya'nın Kulu ilçesi çok yakın. Oradaki zahirecilere satmaya götürüyorum. Bir tanesiyle konuştuk, fiyatta anlaştık. Yani on altı bin lirayla on beş bin beş yüz lira arasında bir rakam olacak. İkisinden biri olacak ama mahsulü görünce karar vereceğiz ona artık. Ee, biraz daha analiz sonuçlarına göre karar vereceğiz. Şimdi Kırıkkale yolundayım. Ee, yavaş yavaş oraya gidiyorum. Mecburen yavaş yavaş gidiyorum çünkü bizim köyden Kulu'ya doğru giderken bayağı bir rampa çıkıyoruz. Şu anda dördüncü kademe E vitesindeyim. Hoppa. Süratim otuz altı. Yapacak bir şey yok. Ağır ağır gidiyoruz. Tepe lambalarımız açık. İlk defa traktörün içinde kayıt yapmaya çalışıyorum. Böyle telefonu sabitledim bir şekilde. Şimdi bu sefer şu çirkin. Şuraya alalım.
Arkadaşlar silajı yükledik. Ee, şimdi Kulu'dan çıktım. Çiftliğe doğru geçiyorum. Biraz saçım başımda dağılmış. Sanki ben sırtımda yükledim. İlaveleri kapatırken takmaya çalıştım bazılarını. Onun için yorucu oldu. Biraz terledim. Ee, yaklaşık sekiz on bir top aldık. O da dokuz bin iki yüz elli kilo geldi. Ee, tonunu bin yedi yüz liradan veriyorlar şu anda bu paketli silajların. İşte dediğim gibi daha önce alınabilseydi aslında belki hani sezonda alınabilseydi daha uygun olurdu ama şu an sezonu değil. Sezona da az kaldı aslında. Bunlar bizi sezon bitene kadar, yani yeni mahsul çıkana kadar idare eder inşallah. Şimdi çiftliğe doğru geçiyorum. Geldim. Ramuğu çıkarttım. Benim şöyle bir kepçem var. Ee, ramuğun yan kapaklarını, ilavelerini açıp bu kepçeyle itip düşürmeye çalışacağım. İnşallah fazla patlatmam. Bakalım şimdi bir de oraya geçelim.
Arkadaşlar silajları indirdik. Bazılarında patlama oldu ama yapacak bir şey yok. Onları işte çuval basıp havayla temaslarını engelleyeceğiz ki bozulmasınlar. E, tonunu bin yedi yüz liradan aldık. dokuz küsür ton kadar geldi. Mercimeğimizi dökmüşken ramuk boş gelmesin istedim. E, tekrardan oraya silaj aldım geldim oradan. E, yani bir şey, çok fazla bir şey anlattığım bir video olmayacak belki ama çiftlikte bir gün gibi bir vlog videosu olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basıp abone olursanız çok seviniriz. Desteklediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler dilerim.